Şu anda gelen bir bilgi daha var. Kılıçdaroğlu'nun Davutoğlu'nu telefonla arayıp şimdi izlediğiniz basın toplantısında söylediği hakkımı helal ediyorum sözünü doğrudan Davutoğlu'na da söyledi. İki liderin karşılıklı helalleştikleri de belirtildi. H D P eş başkanı Selahattin Demirtaş da Davutoğlu'nun çekileceği açıklaması için bunun adı darbedir cümlesini kurdu. Demirtaş, anayasa askıdadır dedi.
Anayasa askıdadır. Bu ülkeyi kimin yöneteceğine artık saraydaki karar vermek istiyor. İşte bunun adı darbedir, darbe.
H D P eş genel başkanı Davutoğlu'nun Cumhurbaşkanı'yla bir saat kırk dakika süren görüşmesinin ardından görevi bırakma kararını böyle değerlendirdi.
Anayasaya göre Cumhurbaşkanı seçilmiş de olsa bir partinin genel başkanının kim olacağına müdahale edemez. Bir partinin kongre tarihini Cumhurbaşkanı belirleyemez. Anayasanın Cumhurbaşkanına verdiği böyle bir yetki yoktur. Şu gün hükümet, parlamento feshedilmiş durumda. Bypass edilmiş durumda.
Tek adam sistemi var dedi H D P eş başkanı Demirtaş, bunda Davutoğlu'nun da payı olduğunu söyledi.
Bu dikta rejiminin adım adım örülmesine iradesizliğiyle saraya biat ederek en fazla da kendisi katkı sunmuştur. Görünen o ki yüzde doksan dokuz nokta dokuz biat etmek bile saraya yetmiyor. Ahmet Davutoğlu'ndan beklenen şey çıkıp dürüstçe, açıkça bu dikta rejimine doğru giden, tek adam rejimine doğru giden anlayışı teşhir etmektir. Genel başkanının kim olacağına müdahale edemez. Bir partinin kongre tarihini Cumhurbaşkanı belirleyemez. Anayasanın Cumhurbaşkanına verdiği böyle bir yetki yoktur. Şu gün hükümet, parlamento feshedilmiş durumda. Bypass edilmiş.
Davutoğlu'nun çekileceği açıklaması için bunun adı darbedir cümlesini kurdu. Demirtaş, anayasa askıdadır dedi.
Anayasa askıdadır. Bu ülkeyi kimin yöneteceğine artık saraydaki karar vermek istiyor. İşte bunun adı darbedir, darbe.
H D P eş genel başkanı Davutoğlu'nun Cumhurbaşkanı'yla bir saat kırk dakika süren görüşmesinin ardından görevi bırakma kararını böyle değerlendirdi.
Anayasaya göre Cumhurbaşkanı seçilmiş de olsa bir partinin
Şu anda gelen bir bilgi daha var. Kılıçdaroğlu'nun Davutoğlu'nu telefonla arayıp şimdi izlediğiniz basın toplantısında söylediği hakkımı helal ediyorum sözünü doğrudan Davutoğlu'na da söyledi. İki liderin karşılıklı helalleştikleri de belirtildi. H D P eş başkanı Selahattin Demirtaş da
durumda.
Tek adam sistemi var dedi H D P eş başkanı Demirtaş, bunda Davutoğlu'nun da payı olduğunu söyledi.
Bu dikta rejiminin adım adım örülmesine iradesizliğiyle saraya biat ederek en fazla da kendisi katkı sunmuştur. Görünen o ki